Aman abicim gözünü seveyim. Şimdi kırılır mırılır aman ha. Oli. Gel dayıcım gel.
Bunlar ne dayı?
Ham madde dayıcım. Süper bir sipariş aldım. Çok büyük. Bu iş olunca var ya. Paraya para demeyeceğim. Ümit diyeceğim. Ümit diyeceğim. Bu taksimetre kaç ümit tuttu abicim?
Ne abi?
Taksimetre diyorum. Kaç ümit tuttu? Şaka yapıyorum şaka. Al. Bak. Üstü kalsın. 200 ümit. Hadi hayırlı işler. Kolay gelsin.
Oylum hadi aç şunu ya.
Parayı aldığım gibi Deniz'imi aramaya gideceğim. Hasretinden ciğerim yanıyor artık. Beraber gidelim mi dayıcıma? Ne dersin? Atlarız uçağa. Doğru Malmö. Kapı kapı ararız Deniz'imi. Oli? Dayıcım ne oldu? Oli bir dursana. Allah Allah. Oylum. Dayıcım. Dayıcım söylesene ne oldu? Bir tanem konuşur musun? Ne oluyor dayıcım? Dayıcım. Konuşur musun benimle? Ne oldu güzelim? Hay
Tolga'yla ayrıldık.
Ayrıldınız mı? Sebep?
Yalan söylemiş bana. Görüşüyor babasıyla. Görüşüyorlarmış, bana yalan söylemiş.
Ne diyorsun dayıcım ya?
Dayı. Dayı ben çok seviyorum ya Tolga'yı. Ben ne yapacağım? Ben çok seviyorum ya.
Tamam, tamam, tamam. Ay ay. Tam bir sakin ol bir tanem ya. Sakin ol. Ne oldu bir anlat bakayım sen bana. Anlat bana ne oldu?
Ofisine gittim. Oltan'la sarılıyorlardı.
Dayı Oltan ya. Oltan Ozan'a şantaj yapan bir adam. Annemin hayatını mahveden, bizim hayatımızı mahveden bir adam olur mu? Olmaz ki. Ya olmaz. Tolga da biliyor. Tolga kendisi söyledi, benim böyle bir babam yok dedi. Silip atacağım dedi. Ben böyle bir adama baba demem dedi. Niye? Niye yalan söyledi ki bana?
Tamam dayıcığım tamam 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 ne olur bak ne olur ağlama. Ne olur ağlama güzelim ya. Ne olur ağlama bir tanem. Hay Allah'ım ben kıyamam sana ya. Bak dur bakalım. Belki bir seferlik bir şeydir. Belki ne bileyim yani.
Değil. Değil, gitmiş. Oltan'ın teknesine gitmiş, sarılmışlar. Biri bana fotoğrafını attı, gördüm. Yani görüşüyorlar.
Kim gönderdi mesajı?
Bilmiyorum ya ama görüşüyorlar işte.
Arayıp sormadın mı kızım numarayı sen kimsin diye?
Aradım açmıyor ya dayı, görüşüyorlar diyorum. Kimin gönderdiğinin ne önemi var ki?
Mintoni'dir kesin.
Ya ne yapsın Yeşim? Niye Tolga'yla uğraşsın ki?
Hepimizle uğraşıyor kızım o. Bizimle kafayı bozmuş çünkü.
<laughs>
Annenin peşine adam taktığı gibi Tolga'nın peşine de takmıştır. Ne olacak? Hay Allah'ım ya.
Oylum, Ümit abi.
Ya sorma Zeynep ya. Tolga'yla ayrılmışlar.
Hı. Sizin haberiniz yok tabii.
Ne?
Neyden haberimiz yok?
Tarık Bey evi satmış.
Hangi eve?
Bu evi.
Bu evi.
Evet, bu evi, bizim evimizi.
Ne diyorsun Zeynep sen?
Hakim Hanım'a tahliye emri geldi.
Ne?
Nasıl ya? Siber korsan yüzünden görüşmek zorunda kaldım demedin mi?
Ya anlatamadım. İzin vermedi ki yani. Yüzüğü çıkardı bastı gitti.
Aradın mı peki?
Aradım da sürekli meşgule atıyor.
Engellememiş ama bu da bir şey. Ben bir arayayım istersen konuşayım.
Yok yok sen arama ben ararım.
Nasıl istersen. Ne zaman ara dersen ararım ama tamam mı?
Tamam tamam sağ ol, sağ ol Selin.
Anne nasıl satabilir bu evi? Bu ev senin üzerine değil mi?
Asos'taki o arsayı alırken vekalet vermiştim kızım babana.
İyi de çok çok zaman önce değil miydi o? Ya ben daha ufacık çocuktum.
Süresiz vekaletti. O da her şeyi satmış işte.
Nasıl her şey?
Her şey. Asos'taki o arsayı satmış. Bakırköy'de ev vardı ya. Onu satmış. Büroyu kendi üzerine almış. Yani
Hay Allah'ım inanamıyorum.
Yok, ben aklımı oynatacağım ya. Aklımı oynatacağım.
Oylum.
Efendim?
Bir bakacaksın mı?
Ne oldu? Efendim?
Oylum lütfen bir konuşabilir miyiz? Böyle olmaz.
Konuşacak bir şey yok. Ben söyleyeceğim her şeyi söyledim. Gidebilirsin.
Oylum. Lütfen bir kendimi açıklamama izin ver lütfen.
Neyi açıklayacaksın? Babandan niye vazgeçemediğini mi? Bana niye yalan söylediğini mi? Dinlemek istemiyorum Tolga. Gider misin? Tamam, dinlemeyeceğim.
Oylum, Oylum. Çok haklısın. Çok özür dilerim sana yalan söylediğim için ama bir nedeni var. Lütfen bir anlatayım.
Dinlemeyeceğim. Hele şu an hiç dinlemeyeceğim. Dinleyecek halde değilim. Git. Lütfen git.
Bu mu ya? Bu mu ya? Gerçekten kendime açıklama fırsatı bile vermeden bitiriyor musun? Bu mu?
Ben seni anladım. Daha fazla bir şey anlatmana gerek yok. Git.
Tamam. Gidiyorum. Ama yine geleceğim. Sen beni dinleyene kadar geleceğim.